Elvira gelebilirsin.
If you can reach me, you can feel my burning flame.
Pek ışıltılısın. Çok da güzel olmuş. İnşallah beğenecekler. Etek biraz kırışmış, gelirken oldu herhalde.
Evet.
Onu söyleyeceğiz artık. Hemen fiyatını alayım.
Bu yabancı ülkede almış için ama tercüme yapsam üç yüz kırk üç yüz elli T L.
üç yüz elli T L. Eteğin tak...
Ho, bu elbise, bu Hindistan'dan gelmiş el yapımı elbise.
Ha elbise o. Ben onları... Öyle mi? Ben onu ayrı zannettim.
Hayır.
Süper. Ayakkabıların fiyatı?
Ayakkabılar elli T L, çanta da elli T L.
Çanta. Küpeler değişecek mi?
Değişecek.
Hadi küpeleri de değiştirelim, sonra Tuğçe'den yorum alırız.
I see you look me up and down, and I think the party's sexy. Tonight I am.
Hemen gösterelim. Küpelerden başlayalım Elvira. Şuraya gösteriyoruz fiyatı.
yüz elli T L.
Yüzükler
Bu beyaz altın, hatırlasam bir buçuk.
bin beş yüz T L falan civarında. Öbür elindeki
Evet. Bu elinde gümüş olan için fazla tutmadı. elli iki T L'ydi.
elli iki T L. Tamamdır. Şimdi Tuğçe'den bir yorum alalım senin için Elvira. Seni oraya alayım yine.
Şimdi herkese aynı yorum yaptığım gibi olacak ama seni de çok beğendim. Sen de çok güzel olmuşsun.
Çok teşekkür ederim.
E, Hiç eksik bir şey bulamadım gerçekten. Başarılar diliyorum sana.
İnşallah. Ben çok
Zaten tatlı dilinle de alırsın.
Elvira şöyle yapsana. Heh. Ruj bulaşmış. Çıkmadan da kontrol et mutlaka kendini, yine bulaşmasın.
onu biliyorum ben.
Tamamdır. Başka ekleyeceğim bir şey var mı Tuğçe?
Yok hayır, başarılar diliyorum.
Yok. Hemen o zaman müziğini alalım. Bir de yürüyüşünü görelim bakalım.
Honey got a sexy on steaming. She give my hotness a new meaning. Perfection, mama, you gleaming. Inception, you got a brother dreaming.
Gayet güzel. Tebrik ediyorum. Deneyecek hiçbir şey yok. Beraber gidebiliriz.
Honey got a sexy on steaming. She give my hotness a new meaning.
Uğurlu Ayna'ya ne söylemek istiyorsun Elvira'cığım?
Buradan çok heyecanlıyım şu anda. Önceden o kadar hissetmiyor idim. Nasıl zaman fazla yakın yaklaşıyor podyuma çıkmak için ben de heyecan bastı. Buradan çok büyük selam söylüyorum. Memleketime, Kırım'a, anneciğime, oğluma, yanımda Türkiye'de olan sevgili eşime büyük büyük selam söylüyorum. O bir. Herkese, beni izleyen, beni bilgen tanışlarıma büyük selamlar, sağlıklar diliyorum. Çünkü sağlık olmasa hayatta hiçbir şey olmuyor. O çok önemli bu hayatta. Her şey geçerli giderli ama sağlık o önemli.
Biz de sana bol şans diliyoruz Elvira'cığım.
Teşekkürler.
Alkışlarımızla podyuma uğurluyoruz.
Görüşürüz.
I wouldn't wanna have it any other way.